Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere bedava para yatırmadan en kolay, en basit şekilde U C nasıl kazanırsınız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar daha fazla bu tarzda bedava U C alma videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan iki saniyenizi ayırıp ücretsiz bir şekilde like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu tarz videoları kaçırmamak için de bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir önceki videomuzda hesap çekilişi var. Bu arada onu izlemediyseniz açıklama kısmına ve kartlara bırakıyorum. Oradan tıklayıp izlemeye, hesap çekilişine katılmayı unutmayın. Keşfetimiz hala kapalı bu arada, açılmadı. Önerilenlere çıkamıyoruz. Onun için desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen izleyen herkes desteklerini esirgemesin. Like atmayı, yorum atmayı unutmasın. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, sitemize geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an Midas Buy'dayız. Midas Buy'a girdik. Bu sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Eğer bırakmayı unutursam Google'a Midas Buy yazarak girebilirsiniz. Bu arada önceden bunu çekmiştim. Yine soranlar oldu. Çok yazanlar oldu. Onun için tekrardan çekiyorum. Şimdi Google'a Midas Buy yazıp bu siteye girdikten sonra yapmanız gerekenler şu sağ üst köşede arkadaşlar. Burada siteye üye değilseniz Facebook hesabınıza direkt bağlanabilirsiniz veya Hotmail hesabınızla da üye olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Midas Buy'a girip üye olduktan sonra arkadaşlar burada en üstte şöyle isminizin yazdığı yer var arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman şöyle göstereyim tekrardan. Karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Buraya geldiğiniz zaman şöyle alta doğru iniyoruz. Şimdi buranın olayını sizlere anlatacağım. Alt tarafa indiğiniz zaman burada görevler var arkadaşlar. Çok kolay. Yapmanız gerekenler çok basit. Diğer uygulamalar gibi iki saat uğraştırmıyor. Burada mesela haftalık bonus puanı alabiliyorsunuz. on beş bonus puanı. Ben almamıştım mesela. Şuradan sarı olana tıklayacağım ve buradan bak şu an hatta puanımı göstereyim. doksan beş puanım vardı. Şuradan ben bu görevi yaptım. Alacağım mesela, puanımı göstereceğim size. Sarıya bastım, on beş puan geldi. Yani yüz on puanım oldu. Şimdi U C'yi de size zaten nasıl alacağınızı göstereceğim. Bunu bilenleriniz muhakkak ki vardır ama bilmeyenler de hala vardır. Çünkü bana yazanlar, soranlar oluyordu tekrar göster diye. Onun haricinde burada arkadaşlar Midas Buy'ın Instagram hesabını gidip takip ederek şuna tıklayarak kırk puan kazanabiliyorsunuz. Çok basit ya. Burada sizde bu sarı yanacak. Sarı butona tıkladığın zaman sizi Instagram hesabına yönlendirecek. Midas Buy'ın Instagram hesabına gittikten sonra takip ettikten sonra buradaki görevi başarıyla tamamlamış oluyorsunuz. Çok kolay bir şekilde, yani hiç kendinizi yormadan uğraşmadan kırk puanı tertemiz bir şekilde alıyorsunuz. Onun haricinde sol tarafında da bunun mesela Midas Buy'ın Facebook sayfasını beğen diyor mesela burada da. Bu da kırk puan veriyor. Bu da çok basit arkadaşlar. Burada sizde sarı yanacak. O sarıya tıkladığınız zaman sizi Midas Buy'ın Facebook sayfasına yönlendirecek. Midas Buy'ın sayfasına yönlendirdikten sonra giriyorsunuz oraya. Oradan da sadece bir sayfalarını beğeniyorsunuz. İstiyorsanız takip de edin. Bu zaten sizi otomatik yönlendiriyor hepsine. Giriyorsunuz, Facebook sayfalarına like atıyorsunuz. Tekrar geri geliyorsunuz ve buradan da kırk puan alıyorsunuz.
Yani toplam yirmi saniyede seksen puan kazanıyorsunuz buradan çok kolay bir şekilde. En başta da mesela kartınızı bağlamanızı istiyor sizlerden. Herhangi bir banka kartınızı bağlarsanız size elli puan veriyor. elli de V I P parası veriyor. Yani V I P olmuş oluyorsunuz. Bunu yapmanız zorunlu değil, size kalmış. En alttakini zaten söylemiştim. Haftalık bonus arkadaşlar. Her hafta girerek alabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim, bazılarında günlük oluyor arkadaşlar. Günlük her gün girerek on beş puan alabiliyorsunuz. Bazılarında dediğim gibi arkadaşlar günlük giriş yaparak on beş puan da kazanabiliyorsunuz. Toplamda buradan benim gibi yüz puan yaptığınızı varsayarsak burada Points Draft kutusu var görmüş olduğunuz gibi. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir şans çarkı geliyor arkadaşlar. Buradan şöyle aşağı doğru indiğim zaman bize buradan ödül olarak görmüş olduğunuz gibi beş U C veriyor, on U C veriyor ve yirmi U C verebiliyor. Bu sizin şansınıza bağlı arkadaşlar. Onun haricinde burada bir günlük şöyle kedi şapkası veriyor. Bir günlük böyle bir set veriyor. Böyle siyah kadın elbisesi veriyor. En altta da görmüş olduğunuz gibi panda kıyafeti veriyor. Bunu da üç günlük veriyor. Benim şu an yüz on puanım var. Mesela ben şu an çarktan bir tane çevireceğim. Bana U C çıkmıyor ama benim zaten ihtiyacım da yok. Sıkıntı yok. Bana çıkmasa da olur yani. Hemen şöyle sizler için bir tane yüz lirava tıkladım. Bakalım ne çıkacak derken beş U C çıktı. Bana çıkmıyor dedim. Bak sonunda bana da beş U C çıktı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir dakika içinde hiç kendimi yormadan, hiç zorlanmadan beş U C aldım. beş U C deyip geçmeyin arkadaşlar. Bedava sonuçta. Yorulmuyorsunuz, zorlanmıyorsunuz. Şöyle beş U C'yi almadan önce sizlere doğru olduğunu kanıtını göstereyim. Bir oyunumuza girelim. Hesabımdaki U C'yi göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bin beş yüz otuz sekiz U C'miz var. Şimdi sitemize tekrardan gireceğim. Hemen U C'yi alacağım. Evet, sitemize geldik. Sağ taraftaki edit'e tıklarsanız arkadaşlar oyundaki I D'nizi değişebiliyorsanız yalnız. Benimki doğru olduğu için değişmeyeceğim. Şöyle redeem diyorum. Hemen şöyle yüklenmesini bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi successful redemption dedi. beş U C hesabıma, I D'me yollandı. Şöyle okey diyorum. Şimdi tekrardan oyunumuza girelim. Bakalım gelmiş mi? Evet, oyunumuzu kapat aç yaptım. Gir çık yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bin beş yüz otuz sekizde bin beş yüz kırk üç U C'm oldu. Yani tamamen güvenilir bir şekilde buradan bedava U C kazanabilirsiniz ve çok kolay bir şekilde. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda bedava U C alma videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan lütfen iki saniyenizi ayırıp like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.